Onuncu yıla aşkla ulaştık. Ee, yıllar önce Sina'da e, değiştirdiğim, evrimini geçirdiğim tekniği işte e, buraya getirdikten sonra okul açıldı. Zaten or- oran da on yılı. Kampla birlikte okul aynı. Bu sene onuncu yılı kutluyoruz. Büyük e, aşkla gelindi vallahi. Özveri falan şimdi desem olmayacak. Aşk varsa hiçbir şeyi konuşmaya gerek kalmıyor gerçekten. Sevdiğim bir şeyi yapıyorum yıllardır ve onu insanlarla paylaşmak muhteşem bir şey. Büyük bir sorumluluk. Herkes e, geldiği an bir sürü beklentilerle geliyor. Ben çok çok farklı, daha büyük boyutlarını vermeliyim. Ekibim olsun, ben olsun, işte böyle bir şeyi onuncu yıla getirdik. Çok mutluluk verici.
Bundan sonraki hedefler, planlar nedir? Kaz Dağları ile ritim nasıl buluşmaya devam ediyor?
Ka- e, müthiş ya burayla, burası adeta bizi yıllardır her geldiğimde beste yapıyorum burada. Ve beste kolay çıkmıyor. Senede iki üç tane çıkarsa e, onun ikisi falan burada çıkıyor veya eksik bir şey varsa burada tamamlanıyor. Müthiş. Biz burayı çok sevdik. Burada bizi çok sevdi Kaz Dağları gerçekten. Müthiş bir enerji veriyor. üç dört saatlik uykuyla yaşıyoruz. Sürekli çalınıyor zaten. Sürekli bir alışveriş var. Ee, daha büyüyecek, gittikçe büyüyor valla. kırk beş ülkeye yakın insan gelmiş Türkiye'nin birçok yerinden. Muhteşem bir şey oluyor zaten. Çok önemli bir şey oluyor bu topraklarda. İşte sanatın güzelliği kapıları açıyor ve ülkeni, her şeyin, kültürünü, yemeğini bütün dünyaya tanıtıyorsun ve gidiyorlar, bundan bahsediyorlar ve hayatları değişiyor. Ve buradan bahsediyorlar. Buraya gittik, bu kampa gittik, hayatımız değişti. Çok güzel bir yerdeydik. Müthiş bir organize. Mutluluk verici tabii.
Peki ritim Ee, bundan sonraki yolculuğu nasıl olacak?
Sürekli değişken, ben de bilmiyorum. Sırlarla dolu vallahi. Her an mesela bugün yeni bir şey keşfettim. Yıllardır düşünü kurmuştum. Bugün geldi çıktı. Emek vermek lazım işte bayağı. Sebatla, aşkla gittiğin an e, güzel şeyler olacak. İşte daha büyük ritim orkestraları çaldık işte buralarda, sahillerde büyük büyük, yani hiç insanların görmediği bir şey bu. İnsanlarda çok güzel bir pencere kapı açıyor yani gelen buraya tatilciler olsun, bir sürü insan. Onlar da böyle bir dünyanın varlığından haberdar oluyor ve kafaları açılıyor, beyinleri daha açılıyor, daha bir rahatlıyorlar. Güzel enerji gönderiyoruz onlara. Onlar da temizleniyor. Sanat gerçekten arındırıcı, temizleyici bir şey. Bu yönü benim için çok çok özel zaten.
Hocam, hayat bir ritim. Bu ritmi siz burada nasıl canlandırıyorsunuz?
Hayatın hakikaten bak cırcır böceği, konuşma şeklimiz, yürüyüşün, dünyanın dönüşü, her şey bir ritim. İşte ben de bütün bunlardan ne algılamışsam o çıkıyor parmaklarımdan. Ne kadar yaşadıysam onu, neyse o da geliyor parmaklardan çıkıyor. Yaşayarak oluyor. Yani buraya gelenlere diyorum, çalmaya geldiysen çalar gidersin. Ama yaşamaya gelirsen yaşar gidersin. Yaşamın içinde her şey var. Yaşamak lazım, hissetmek lazım.
Peki bu ritimle kimler uğraşıyor veya kimler uğraşabilir? Yani ritim bir yetenek mi yoksa
Vallahi buraya gelen, buraya gelenleri görüyorsunuz, belki konuştunuz. Bir sürü doktor, eczacı, e, üniversite mezunu, doktora yapıyor, akademisyen, mühendis, öğretmen, lise öğretmeni, anako, iş adamı, ne bileyim birçok şeyden, konfeksiyon, saç tasarımı, her türlü meslekten. Çok az darbukacı var işte Ankara tayfası, şey, e, grubu. Onlar bu işten hayatlarını kazanıyorlar. Geri kalan hepsi çok farklı mesleklerden ve müthiş kompozisyonlar öğreniyorlar. Görüyorsunuz siz de. Ee, yeni başlayan gelen insan onları görünce zannediyorlar onlar darbukacı ve yıllardır bu işi yapıyorlar. Ama gerçek öyle değil. Onlar da aynı gelenler gibiydi. Ve çalıştıkça bir yere geliyorlar yani.